Biz bunun adına uçurtma diyoruz. Uçurtmayı nasıl yapıyorduk? Bir göster bakalım elini. Evet. Bak bir harfin üzerinde bunu gördüğün zaman uçurtma yaparak okuyacaksın, tamam mı? Nasıl? Ş, E. Bir daha yap. Şa. Aferin. Peki bunu yap. Ma, E. Aferin. Peki bunu söyle. H mı C mı? Evet, hadi uçurtmanı yap. Çünkü bak C'nin üzerinde uçurtma var. C, E. Aferin. Şimdi bu ne? Bak bu ü'lü. Gene uçurtma yapıyoruz. Neden? Çünkü bak uçurtmamız var burada. Hangisini uçurtmalı okuyacağım? Şunu. Yap bakalım. Sü, E. Değil mi? Peki bunu? Esmaün.
Esma.
Aferin. Peki bunu benim için okur musun?
Şu.
Evet. Şu he. Burada uçurtma var mı? Bak varmış. Değil mi? Ama bak Elif'in üzerinde gibi duruyor ama aslında bu D'nin üzerinde. O zaman D'yi uçurtmalı okuyacağım değil mi? Şu he D Ü. Evet.